Selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Şimdi bugünkü konumuz köpeklerde kızan, köpeklerde kanama ve köpeklerin çiftleşmesi nasıl olur? Şimdi öncelikle köpeklerin kızan döngüsünden, kanama döngüsünden bahsetmemiz gerekiyor bundan önce. Şimdi bunu anlatmadan önce şunu söyleyeyim. Bu anlattıklarım köpeklerinizi biz ne söylesek söylemesek herkes zaten köpeğini istediği gibi çiftleştiriyor. Burada maksat köpeklerimizi çiftleştirirken aynı zamanda sağlığına da dikkat etmemiz lazım ki hem dişi köpeğimiz hem erkek köpeğimiz bu çiftleşme sürecinde ve çiftleşmeden sonra hasta olmamaları lazım. Bunun için dikkat etmemiz gereken ufak noktalar, ufak konular var. Burada sizlerin köpeklerinin de sağlığını korumanız açısından bu videoyu o sebeple çekiyorum. Ama dikkat etmeniz gereken ufak noktalar var, küçük noktalar var, bilmediğiniz şeyler var. Onları bu videodan öğrenebilirsiniz. Lexa gel kızım bakalım. Şimdi özellikle köpeklerde kızan nedir? Köpeklerde bu kanama nedir? Neden olur? Şimdi doğadaki dişiler yumurtlama sürecinde yumurtayı atarken ya da yumurtlama süreci başlarken kanama gösterirler. Köpeklerde bu kanama olgusu yumurtlamanın başlangıcını haber verir. Yani çiftleşme döneminin habercisidir. Köpekler ortalama olarak 12 ayda veya 14 aylık süreçte ortalama olarak 2 kere kızana girerler. Kızan dediğimiz olay, gel kızım, gel Lexa. Köpeğin vulvasından, vajinasından, Can bana peçete getirir misin? Bir kanamalı akıntının başlamasıyla başlar. Şimdi bu süreç köpek ilk, gel kızım, gel, gel. Köpek ilk, gel bakalım. Büyük köpeklerde bakın hafiften kan var. Şimdi bu süreç küçük köpeklerde, küçük ırk hayvanlarda 6. ayın sonunda dişi köpekler ilk kızanını görmeye başlar. Fakat orta ve büyük ırk köpeklerde bu süreç biraz daha gecikir. Yani kendi köpeklerim, Alman çoban köpekleri için söylersem, dişiler 8 aydan sonra ilk kızanını, kanamasını görmeye başlıyor. Şimdi bu ilk kanamasını görünce insanlar köpeğini hemen çiftleştirmek istiyor. Fakat köpek ilk kanamasını gördü diye hemen çiftleştirilip yavru alınacak bir konumda ve pozisyonda hem fiziksel olarak hem mental olarak olmuyor. Köpeğin Gerçekten annelik yapabilmesi için dişi bir köpeğin 2 yaşını bitirmiş olması lazım. 2 yaşını bitirmiş olması gerekiyor dişi bir köpeğin. 2 yaşını bitirmiş olması gerekiyor dişi bir köpeğin. Şimdi köpeğimiz <coughs> kızan dönemine girdiğinde bu dönem 21 gün süren bir süreç. 21 gün sürüyor. Bu 21 gün içerisinde birinci günden 21. güne kadar köpeğin kanaması devam edebilir. Ama genel olarak kanama 9. günden 10. günden sonra 9. 10. günden sonra bu kanama çoğu köpekte bitiyor. Fakat bitmeyip 21 gün kanamasının devam eden köpekler de var. Şimdi burada hani böyle herkesin yanlış bildiği bir yanlış var. Yani işte abi benim köpek 10. gününde tam günü. Şimdi bir köpeğin gerçekten çiftleşmesinin, hamile kalmasının tam günü olup olmadığını en kesin sonucu progesteron testiyle yapılır. Progesteron testi nedir? Köpeğin kanını aldırırsınız, progesteron baktırırsınız. Progesteron seviyesi yeterli seviyedeyse hamile kalması için o gün köpeğin günüdür. Köpeğin kanının kesilip kesilmemesiyle gününün bir alakası yoktur. Şimdi bunu değerlendirme biraz da böyle insan olduğumuzdan dolayı yanlış anlıyoruz, yanlış düşünüyoruz. Sebep de şu. Şimdi insanlarda kanama, yani adet dönemi insanlarda, kadınlarda yumurtanın atılmasıyla oluyor kanama. Yani kanamayla beraber insan vücudu, kadın vücudu yumurtayı atıyor. Ama köpeklerde kanamanın başlamasıyla yumurtlama başlıyor. Anladınız mı? Aradaki fark bu. İkisinde de kanama var. İnsanda yumurtanın dışarı atılmasıyla kanama başlıyor ama köpeklerde yumurtanın oluşmasıyla kanama başlıyor. Onun için hani işte yok kan spermi öldürür arkadaş, yok şöyle olur, yok böyle olur falan filan, işte kanama bitecek, bizim köpeğimizin 19. günü oldu diyor adam, kanama bitmedi diyor, çiftleştiremedik diyor. Abi bunun onunla bir alakası yok. Köpek hazırsa, dişi köpek, birazdan erkek köpeği açacağız. Lexa gel kızım. Zaten erkek köpeğe kur yapar. Erkek köpeğe kur yapar, gider kendini ifade eder. Erkek köpek de dişi köpek hazırsa zaten üstüne çıkar, çiftleşir. Onun için hani kanama var, köpek çiftleşmez düşüncesi kafanızda olmasın. Genel olarak 10. günde bu kanama ya kesiliyor ya azalıyor. Ama azalmayabilir. Benim 14. günü çiftleşen, 15. günü çiftleşen, 17. günü çiftleşen köpeklerim de oldu. Şu anda Lexa'nın kaçıncı günü Can? 14 mü?
14, 15. günü hatta. Bugün 15. günü. 15. günü gördünüz, biraz önce sildim. Çok az dahi olsa kanaması var. Hatta bakın biraz önce kuyruğuna gelmişti kan. Üstümü başımı videoya başlamadan önce birazcık kan yaptı. Köpeğimizin kızanda olduğunu nasıl anlıyoruz? Köpeğimizin kanaması başlıyor. Köpeğimizin kanamasının başlamasıyla köpeğimizin kızanda olduğunu anlıyoruz. Ama köpeğimizin kanaması hiç başlamayabilir. Yani hiç kanama göstermeyen, kanama olmayan ama kızana giren köpekler de var. Benim Sırbistan'a gönderdiğim Elektra gibi. Mesela Elektra minimum seviyede, yani kanı göremezsiniz. Köpek zaten hem kendisi temizliyor hem de kanaması o kadar azdı ki. Ya ama köpek kızan dönemine giriyordu. Niye? Vulvada bir şişme oluyordu. Erkek köpekler takip ediyordu. Kuru yapmaya başlıyordu. Fakat kanama kuru yapmaya başlıyordu. Fakat kanama o köpeğimde çok minimum seviyede oluyordu. Bunun için dişi köpek sahipleri ortalama olarak ay periyodunu takip ederse, şimdi Alman çoban köpekleri 6 ayda bir ortalama neye geliyor? Kızan döngüsüne giriyor. Sen 6. ayın başında 5. ayın sonundan itibaren köpeğin vulvasını bir peçeteyle, daha demin bizim yaptığımız gibi bir peçeteyle selpakla silip kontrol edersen, günlük sabah geldin erkenden, çok az da olsa görme ihtimalin var. Ha, göremeyebilir misin? Göremeyebilirsin. Benim köpeğim hiç kızana gelmiyor. Benim köpeğimin hiç kanaması olmuyor. Aslında köpeğin kanaması olmuyordur ya da çok az oluyordur. Siz kaçırıyorsunuzdur. Bu köpeklere vulvanın büyüklüğüne bakarak kızan dönemine girip girmediğini bu şekilde anlarsınız. İlla ki kanama şakır şakır olacak, işte gözünüzle göreceksiniz, yerlere damlayacak diye bir şey yok. Olmayabilir. Olduğu zaman ilk başladığında çok az, hafif hafif böyle kanama olur. Akabinde devam eden günlerde 4. günden itibaren yoğunlaşır, artar. 10. günde biter ya da çok çok azalır. Bitmeye de bilir. Biraz önce söyledim. Bitmese dahi köpek çiftleşme için hazır olabilir. Kanarken de köpek çiftleşir. Biz dünden önceki gün, yani 13. gün çiftleştirmeye ilk aldık. 13. gün köpeğimizin kanaması yoğun şekilde vardı. Ama köpek kendi isteğiyle çiftleşti. Evet, erkek köpeklerde kızgınlık. Şimdi arada telefon ediyorlar. Sanki bizim burası şeymiş gibi, erkek köpekleri rahatlatma merkeziymiş gibi. Abi diyor, benim erkek köpeğim diyor çok kızıştı diyor. Senin oraya getirip senin dişilerini de çiftleştirebilir miyiz? Kardeşim biz şey miyiz yani? Köpek genelevi mi işletiyoruz ya? Öyle bir olay yani saçmalıktan ibaret. Şimdi erkek bir köpek sahibinin çiftleştirmek için dişi araması kadar mantıksız ve absürt bir olay yok. Dangalaklığın önde gideni. Neden? Çünkü erkek köpeğin kızan diye bir olgusu yok. Erkek köpek, gel Lexa buraya, gel.
Erkek köpek, dişi köpek hazır olduğu takdirde, sağlığı, sıhhati yerindeyse, köpek formdaysa daima hazırdır. Daima hazırdır. Şimdi bir erkek köpek kızanda olan dişi köpeğin kokusunu aldığı zaman böyle akıl buradan ne olur? Uçar gider. Erkek köpekte akıl makıl kalmaz. Niye? Sadece çiftleşmeye odaklanır. Sadece üreme. Gel buraya Lexa. Gel. Otur. Bekle. Sadece çiftleşmeye odaklanır artık erkek köpek. Yemeden içmeden kesilir. Yemeden içmeden kesilir. Aklı, fikri dişi köpekle çiftleşmekte olur. Dedim ya, akıl makıl kalma, böyle hop uçar gider akıl. Erkek köpekteki çiftleşme dürtüsü dişi köpek kızanda gününde olduğu andan itibaren çok yüksektir. Şimdi yapılan hatalardan en büyük bir tanesi de abi işte erkeği aldık, dişinin yanına attık. İşte kapattık, çiftleştiler mi çiftleşmediler mi bilmiyoruz. Abi hayvanlara bu eziyet. Hayvana bu eziyettir. Şimdi niye eziyet? Çünkü erkek köpekte o kadar fazla bir çiftleşme duygusu var ki. <laughs> Erkek köpekte o kadar fazla bir çiftleşme dürtüsü var ki. Kızanda olan köpeğin peşini hiç bırakmıyor. Hayvana hiç huzur vermez. Sabahtan akşama kadar peşinde döner, sırtına biner. Hem kendisini yorar hem dişi köpeği yorar. Bu sürecin sonunda zaten köpeğiniz hamile kalacak. Yoğun, stresli bir döneme girecek. Kızan dönemi de zaten köpekler için stresli bir dönemdir. Dişi köpek bu dönemde normalden daha fazla stres altındadır. Bir de erkek köpeği bu dönemde sürekli yanında bırakınca köpeğin stres seviyesi çoğalır. Hem de köpekleri çok yorarsınız. Çiftleşmeden çıkan erkek köpekler iştahsızlık, halsizlik gibi durumlara kendini getirebiliyor. Onun için köpeğin yanına erkek köpeği koyarsın. Hemen 5 dakikada 10 dakikada olacak bir şeyse olur, çiftleşir. Onun haricinde yani köpek böyle sabahtan akşama kadar işte köpekleri kapattık. 11 gün 11 gece abi. İşte 11 gün 11 gece. 7 gün 24 saat. Herkes takılıyor. Öyle bir şey yok. Erkek köpek sahiplerinin kendi köpeğini tatmin etmek gibi bir olgusu var. Köpeğinin tatmin olması seni tatmin etmesin erkek köpek sahibi arkadaş. Yani köpeğin tatmin olunca sevinme. Bunun yani benim köpeğim bir kere çiftleşsin işte. Ya niye çiftleşsin senin köpeğin bir kere? Erkek köpeğim var, çiftleşecek dişi arıyorum. Ben maşallah Facebook'ta adam köpeğin fotoğrafını koyuyor. Erkek köpeğim var, çiftleşecek dişi arıyorum. Babacığım sen çek köpeğinin fotoğrafını. Çek abicim fotoğrafını köpeğin, güzel fotoğraflarını. Köpeğin güzel de bir köpekse koy oraya. Yaz işte Ankara'dayım.
Adana'dayım, Elazığ'dayım, köpeğim bu koy. Dişi köpek sahibi senin köpeğini beğenirse seni arar, sana ulaşır. Der ki baboş köpeğin çok güzel, çiftleştirebilir miyiz? Dişi köpeğin sahibini arayıp abi işte senin köpeğe benim köpek bir atlasın demek ayıp bir şey. Dişi köpeğin bu dönem içerisinde, gel kızım gel. Bu dönem içerisinde rahim kanalı açılması sebebiyle şöyle tutalım. Köpeğin rahmini, köpeğin vulvasını, rahmini dedik, köpeğin vulvasını temiz tutmanız lazım. Ve köpeğinizi çiftleştirmeden önce size tavsiyem köpeğin iç parazitini yapın. Şimdi köpeğin vulvasını temiz tutmazsanız, erkek köpekte de ne yapacağınızı anlatacağım. Eğer ki çiftleşirken köpek iltihap kaparsa köpeğin düşük yapma riski var. Hamile bir köpeğe antibiyotik de kullanamazsınız. Yavrularınız doğarsa da yavruların gözlerinin kör doğma ihtimalleri var. Bunlar hep oluyor. Abi benim yavrular doğdu, gözleri açıldı, gözleri yok diyor adam. İltihap gözlerini eritiyor. Onun için köpeğin arka tarafını günlük temizleyeceksiniz. Bu zaten kirli bir dönem. Köpekte kanama olan bir dönem. Bir de toz, toprak, özellikle kum olan yerde köpek kalıyorsa oturduğu zaman arka taraf ıslak olduğu için <coughs> kuma oturursa köpek ve bu kuma oturduktan sonra çiftleştirirseniz köpeği vulvanın içine, rahmin içine toz toprak kaçırırsınız. Kesilir, yara olur, daha çok kanama olur, iltihaplanır, köpeğinizi hasta edersiniz. Bu dönem haricinde çiftleştirmeseniz dahi köpeğinizi temiz tutmak zorundasınız. Köpeğiniz çiftleşmese dahi bu dönem sonunda rahim iltihabı olma ihtimali var. Onun için köpeğinizi gözünüz gibi koruyacaksınız. Gözünüz gibi sakınacaksınız. Dişi köpeğim kızanda ne yapayım? Çiftleştirmek istemiyorsan dişi köpeğini, en güzeli evde pet olarak bakıyorsan köpeği küçük yaşta kısırlaştırmak. Köpeğini küçük yaşta kısırlaştırırsan bunların hiçbiriyle uğraşmazsın, rahat edersin. Erkek köpekler dişi köpeğin kokusunu 2 kilometreden alıyorlar. 2 kilometre öteden dişi köpeğin kokusunu alıyor. Ha ne oldu? Geldi. İşte sen dişi köpeğinle çıktın dışarıda, işte sokak köpekleri geldi. Haldır haldır köpeğine binecekler diye bir şey yok. Arkana takılırlar, takip ederler. En fazla olacağı budur. Yani elindeki bir köpeğe de gelip sokak köpeği hart diye üstüne binip çiftleşecek diye bir şey yok. Köpeğini köpek parkında, dışarıda, parklarda falan salma. Bahçen emniyetli değilse köpeğini kapat, emniyete al. Çünkü erkek köpekler kokuyu alıp duvarlardan, tellerden geçip işi halledebilir. Onu da söyleyeyim. Köpeğini emniyete al. İstenmeyen gebelikler iyi bir şey değil. Sonra yok işte köpeğim işte biz görmeden çiftleşti. Aa köpek doğurmuş diyor. Adamın köpeğinin hamile kaldığından bile haberi yok.
Bunlar oluyor. Köpeğimizin sağlığına dikkat edeceğiz. Hamilelik döneminde de dikkat edeceğiz. Stresli bir dönem. Bu dönemde rahat rahat atlatmasına çalışacağız. Şimdi erkek köpeği de çıkaracağım. Erkek köpekle ilgili de anlatmam gereken birkaç şey var. Ondan sonra köpeklerimizi çiftleştireceğiz. Çiftleştirirken de bazı köpeklerde olan durumlar var, zorluklar. Onları da anlatacağım. Şimdi açalım erkek köpeği. Gel canım. Gel. Evet, Charlie gördüğünüz gibi çıkar çıkmaz ne yapıyor? Kontrollerini yapıyor. Şimdi dişi köpek bakın kuyruğunu kaldırdı hemen. Diyor ki ben hazırım. Kuyruğunu kaldırdığı andan itibaren diyor ki ben hazırım diyor. Gel Charlie. Şimdi Charlie biraz daha heveslensin. Charlie'yi alayım buraya. Şimdi gördünüz mü? Dişi yanından ayrılmıyor. Şimdi erkek köpeğimizi de çiftleşmeden önce penisinde toz, toprak, kir, şu bu olmaması lazım köpeğimizin. Şimdi erkek köpeklerde söyledim ya, dişi hazır olduğu andan itibaren erkek köpek sağlıklıysa erkek köpek daima hazırdır. Erkek köpek daima hazırdır. Şimdi birkaç böyle problem var. Abi benim erkeğim çiftleşemiyor, işte benim erkeğim yapamıyor gibi problemler. Bunların sebeplerinden ilki erkeklerin ya yaşı küçük ya da küçük yaşta yaşı büyük dişilerle tecrübe ettirmenizden kaynaklanıyor. Büyük dişiye yanına genç erkeğinizi, 8-9 aylık erkeğinizi bırakıyorsunuz. Erkek dişinin üzerine binmek istiyor. Dişinin günü hazır olmuyor. Dişi dönüyor, erkeğe saldırıyor. Ondan sonra erkek korkuyor ve ömür boyunca hep dişilere uzaktan yaklaşıyor. Sebeplerinden bir tanesi bu. Diğeri erkek köpeğin fazla sayıda dişiyle, özellikle çiftliklerde rastlanılan, çiftliklerde görülen bir durum. Fazla sayıda dişiyle sürekli beraber olması. Yani köpek çok sayıda çiftleşmesi varsa, sürekli dişiler kızana geliyorsa artık erkek için olay normalleşmeye başlıyor. Çiftleşme isteği azalıyor. Onun için erkek köpeklerinizi sürekli dişi köpeklerde, çok sayıda dişi köpeklerde, ya gerçi bu sizin başınıza gelmez ama bizim başımıza geliyor bu. Bir arada bırakmayın. Şimdi köpeğimizi bıraktık. Köpeğimiz ne yapıyor? Dişinin vulvasını kokluyor, kontrollerini yapıyor. Can sen geç kameraya, öbür Can sen buraya gel. Aferin Charlie'ye.
Köpekler çiftleştikten sonra kilitleniyorlar. Herkes bunu şey zannediyor. İşte dişi köpek kilitledi, erkek köpek öyle kaldı zannediyor. İşte köpeklerin üzerine su dökmeler, arasına kalas sokup ayırmaya çalışmalar falan. Böyle abuk sabuk bir sürü şey. Kilitlenme köpeğin spermini boşaltması için olan bir sistem. Sanıldığının aksine dişi kilitlemiyor. Erkeğin penisinin dip kısmında iki tane çıkıntı var. Onlar birden şişiyor. İçeride bayağı yumruk büyüklüğünde şişiyor. Bu sebeple alet içeride kalıyor. Köpekler genelde kıç kıça veriyorlar. Ama bu iyi bir şey değil. İki köpeği yan yana koymak, ön ayağını üzerinden alıp yanında koymak daha uygun. Bu şekilde tutarsanız daha sağlıklı bir boşalma olur. Erkek köpeğin penisinin şişmesinden kaynaklanıyor bu. Bu süre 10 dakikada olabilir. Yani 1 saat, 1 saat 20 dakika kadar olduğunu da gördüm. Ama ortalama olarak 15-20 dakika gibi bir süre. Bu süre içerisinde köpeklerinizi işte çekiştirmeyin, sağa sola asılmayın. Kendi kendine ayrılmasını bekleyin. Evet, köpeklerin üst üste binip çiftleşme kısmını size göstermiyorum, izletmiyorum. Sebebi de şu, maalesef YouTube'da ve Google'da aranılan kelimelerin, anahtar kelimelerin içerisinde çok sayıda köpek çiftleşmesi, at çiftleşmesi gibi şeyler olması sebebiyle köpeklerin çiftleşme kısmını göstermek istemiyorum. Bu konuyu atlıyorum. Köpeklerin kilitlenmesi ve çiftleşme kısımlarını bazı sapıkların izlememesi için göstermiyorum. Çiftleşme de bu kadardı. Çiftleşmesiyle ilgili anlatacağım konular bunlar. Eksik kalan kısmı vardır muhtemelen. Eksik kalan kısımlarını da siz yorumlarda yazabilirsiniz. Şunlar eksik kaldı, atladım falan diye. Sistem bu. Köpeklerimizin ikisi de FCI secereli Excellent puanlı köpekler. İkisinin de üretim izinleri var. Üretim izinleri olan köpekler. Kafamıza göre denk geliş çiftleştirmiyoruz. Köpeklerin pedigreleri de birbirine uygun. Köpeklerin çiftleşmeleri, üretilmeleriyle ilgili kısımları da bu secere videosunda anlattım. Oradan takip edebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.